Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugün uzaktan eğitim dersimizde tüm canlıların yaşadığı yeşil çevre hakkında birazcık konuşalım. Yeşil çevreyi korumak çocuklar bizim görevimizdir. Görevlerimiz nelerdir? Yerlere çöp atmamak, çöp gördüğümüzde mutlaka çöp kutusuna atmak, yere atanları uyarmak ve ağaçlarımızı tabii ki de kesmemek. Çünkü ormanlar bizim için çok değerlidir ve bunun için de biz de bitkiler dikerek, ağaçlar dikerek ormanlarımızı canlandırıyoruz ve güzelleştiriyoruz çocuklar. Evet çocuklar, şimdi sizlerle birlikte Bir Yer Düşünüyorum şiirini öğreneceğiz. Hadi bakalım. Bir yer düşünüyorum yemyeşil, bilmem neresinde yurdun. Bir ev günlük güneşlik, çiçekler içinde memnun. Bahçe kapısına varmadan daha baygın kokusu ıhlamurun. Gölgesinde bir sıra der gibi oturun. Haydi çocuklar, haydi, salıncakları kurun. Başka dallarsa eğilmiş, yemişlerden buyurun. Rüzgar esmez konuşur, uçurtmalar uçurun, çamaşırlar kuruyun. Mutlu olun, yaşayın, ana, baba, evlat, torun. Evet çocuklar, sizler de şiirimizi evde tekrar edip okuyabilirsiniz. Ne diyorduk çocuklar? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.